Kariyer koçluğu iki ana alanı kapsar diyebiliriz. İlk olarak kariyer planlama, diğeri de kariyer geliştirme. Kariyer planlama dediğimiz zaman yine iki alt grup var. İlk olarak yeni mezun olmuş üniversite gençlerinin faydalanacağı nasıl bir kariyer seçmeliyim, benim için en doğru seçenek nedir? Bunun cevabını birlikte keşfetmek. Yine diğer taraftan uzun süreç iş hayatından çeşitli sebeplerle ayrılmış kişilerin yeni olasılıklarım nelerdir, benim için sektörler, yeni sektörler neler olabilir acaba? Bu soruların cevaplarını bulmak ve bu konuda bir hedef belirleyip bir iş bulma konusunda aktif olarak yola çıkmaktır. Kariyer geliştirme dediğimizde de yine iki aslında alt grup. Burada ilk olarak bir kurumda çalışıp daha üst makamlarda, konumlarda olmayı hedefleyip bunun yolunu, bunun olasılıklarını, olanaklarını birlikte nasıl yapabiliriz, nasıl araştırabilirsin cevabını aramaktır. Diğer taraftan da kendi işinin sahibi olup bu işi daha büyütmek isteyen, daha kapsamlı hale getirmek isteyen, hatta bazen ikinci bir ek iş araştırmak, bu olasılıkla çalışmak isteyenler için de yine kariyer koçluğu bir başka alan sunar.